Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Migros marketlere 24 Kasım Öğretmenler Günü'ne özel harika çiçekler gelmiş. Bir kamyon çiçek var diyebilirim arkadaşlar. 3 stand Öğretmenler Günü'ne özel hazırlanmış çiçekler var. Birinci standla başlayalım. Bunu marketin dış tarafında boşluk bir alana koymuşlar. Şöyle kapalı bir alan, dış mekana koymuşlar diyebiliriz. Ve içeride bunun gibi iki stand daha çiçek var. İndirimde olanlar var ve harika gelen rengarenk çiçeklerle başlayalım. Hepsinin fiyatını ve boyutunu size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, şöyle bodur karanfiller var bu tarafta. Kasımpatları var ve harika yılbaşı çiçekleri gelmiş, bodur güller gelmiş. Burada dikenler tacı var ama onlar eskiden kalan, büyük ihtimalle yeni gelmemişler. Şöyle en baştan başlayalım arkadaşlar. Evet, burada kaktüs ve kalanşodan aranjmanlar var. Şöyle şeker begonyalar var. Bunların hepsini tek tek inceleyelim. Neler getirmişler, neler var. Evet, şurada harika bodur güller gelmiş arkadaşlar. Mini güller. Sarısı, pembesi, rengarenk. Çok canlı ve sağlıklı durumdalar. Şöyle boyutunu da sizlere göstereyim. Evet, boyutları bu şekilde. Gayet canlı ve sağlıklı durumdalar. Bunu çok beğendim. Belki alabilirim. Evet, şöyle nar çiçeği var. Ben 2-3 sene önce almıştım ve nar çiçeğim gayet güzel bir hale geldi. Bu bodur güller ve minyatür güllerin içinde illaki bir 2-3 tane kök oluyor arkadaşlar. Ekerken de, saksı değişimini yaparken de ayrı ayrı ekilebilir. Şöyle %69, 95, 170 lira diyebiliriz. Ama formları çok güzel ve harika durumdalar. Sarı, pembe, nar çiçeği. 3 renk olarak görüyorum. Tomurcuklu olanlardan farklı renklerde çıkabilir. Evet, şöyle kasımpatılar 59.95'ten 49.95'e düşmüş fiyatı. Evet, burada kalanşolar var. Yerli kalanşolarda %25 indirim var arkadaşlar. Şöyle renklerini size göstereyim. 44.95'ten 33.71'e inen fiyatlarıyla kalanşolar. Şöyle rengarenk kalanşolar var. Sarısı, turuncusu, pembesi, beyazı. Şöyle nar çiçeği renginde olanlar var. Beyazlar çok sağlıklı ve tomurcuk yapıları çok güzeldi. İki tane kalanşo aldım arkadaşlar. 33 liradan gayet güzel geldi fiyatı. Evet, şöyle renklerini size göstereyim. İçerideki bir standı da sadece kalanşolara ayırmışlar. Gayet güzel ve bol seçenekli. Şöyle yılbaşı çiçekleri de 89.95'ten, yani 90 lira diyebiliriz, satışa sunulmuş. Şöyle renkleri gayet güzel. Tomurcukları gayet iyi durumda. Gayet güzel tomurcuklanmışlar. Kısa bir süre sonra açacaklardır arkadaşlar. Şöyle renklerini de size göstereyim.
Evet, burada alacalı kauçuk çiçeği var. 225 liradan satışta. Evet, burada bolca bodur karanfil getirmişler. Şöyle 69,95'ten fiyatı. Saksı boyutlarını ve renklerini size göstereyim arkadaşlar. Şöyle gayet güzel nar çiçeği ve pembe arası bir renk. Burada da böyle içi koyu kırmızı, dışı da açık bir renk olan güzel karanfiller. Şöyle beyazı var, pembesi var, sarısı var. Rengarenk getirmişler arkadaşlar. İhtiyacınız varsa siz de bakabilirsiniz. Şöyle güzellikleri, bodur karanfilleri. Şöyle bir bakıyorum benim evdekilerin dışında başka bir renk var mı diye. Hemen hemen bu renklerin hepsinden bende var arkadaşlar. Evet, şöyle koyu renkte olan bir tane karanfil var. Bu da çok güzelmiş. Evet, şöyle içi koyu lila, dışı açık lila olan bir tane daha. Ve burada kasım patıları var arkadaşlar. Bunlar indirime giren çiçekler arasında. Şöyle bakalım. 59,95'ten 49,95'e fiyatları inmiş. Ve burada Starliçe 119'dan 99,95'e inmiş. Evet, şöyle 3 tane kalmış. Evet, birinci standa baktık. Şimdi ikinci standa bir göz atalım. Orada hangi çiçekler var? Burada orkide ve kalanşo ağırlıklı bir stand yapmışlar. Şöyle gördüğünüz gibi renk renk orkideler gelmiş. Ve yerli kalanşoların devamı burada. Buradakiler de indirimde arkadaşlar. Fiyatları aynı. Sadece 3 standa bölünmüş haldeler. Şöyle orkidelere bakalım. Hangi renkler gelmiş. Evet, gayet güzel renkleri ve çiçek yapıları. Evet, Öğretmenler Günü'ne özel hazırlanmış harika çiçekler. Evet, orkide 399,95'ten satışa sunulmuş arkadaşlar. 400 lira diyebiliriz. Bunun rengi çok güzelmiş yalnız. Evet, şöyle orkidelere baktıktan sonra kalanşolara geçelim. Buraya bolca kalanşo koymuşlar. Evet, şöyle kırmızı, turuncu, gayet güzel yerli kalanşolar. Yerli ve ithal arasındaki fark, yerlilerin çiçek yapısı çok katmanlı olmuyor. İthallerin çiçek yapıları bayağı bir katmanlı oluyor arkadaşlar, gül gibi. Evet, gördüğünüz gibi burada bayağı bir kalanşo çeşidi var. Şöyle renkleri gayet güzel, canlı durumdalar. Evet, bolca beyaz var burada da.
Evet, gayet güzel ve canlı durumdalar. 33 liraya güzel bir indirim yapmışlar arkadaşlar. 3 tane buradan seçtim ben. 2 tane beyaz olmak üzere. Gayet güzeller. Bolca tomurcuklarından da seçtim ki saksı değişimi yapınca kendi saksısında güzel güzel açsınlar diye. Evet, şimdi 3. standa geçelim arkadaşlar. Burada şimdi 3. standa bakalım. Burada da bolca kaktüs, sukulent, antoryum ve Atatürk çiçeği gelmiş. Ve antoryumların renkleri ve çeşitleri de gelmiş arkadaşlar. Şöyle kaktüslerle ve sukulentlerle başlayalım. Şöyle Haworthia seramik saksı 49,95 diyor. Evet, şöyle bolca kaktüs ve sukulent getirmişler. Evet, seramik saksıdaki kaktüsler de 49,95'miş. Evet, şöyle şeker begonyaları görüyorum. Şunların da saksı boyutuna ve çiçek yapısına şöyle bir bakalım. Bunlar da boyutları bu şekilde şeker begonyalar. Hemen hemen 10-15 tane de bundan var. Evet, şimdi şurada da kalanşoların devamı var. Bolca yerli kalanşolar. Evet, gördüğünüz gibi bu standın da burası bu şekildeydi. Şimdi üst tarafına bakalım. Evet, şöyle antoryumlar 349,95'ten, yani 350 lira diyebiliriz. Pembesi, kırmızısı şöyle gayet canlı ve sağlıklı durumdalar. Saksı boyutunu da sizlere göstereyim. Evet, saksılar bu şekilde arkadaşlar. 350 lira antoryumlar Öğretmenler Günü için satışa sunulmuş. Büyük ihtimalle bunlar satılmayanlar bir hafta sonra indirime girecek diye düşünüyorum. Şöyle kırmızısı var. Evet, gayet güzel ve canlı haldeler. Evet, şöyle antoryumlara bir de şöyle üstten bakalım arkadaşlar. Pembe rengini çok beğendim. Pembe ve kırmızı rengi olmak üzere iki renk getirmişler. Şöyle gayet canlı ve harikalar. Evet, gördüğünüz gibi muhteşemler. Burada da Atatürk çiçekleri var. Ona birazdan bakacağız arkadaşlar. Evet, dağ palmiyesi 59,95'ten satışta. Şöyle dolaşalım. Burada kauçuk çiçekleri var. 224 lira 95 kuruştan 225 lira diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle bolca kauçuk çiçeği getirmişler. Boyutları bayağı bir büyük durumda. Saksı boyutları ve çiçek boyutları gayet büyük durumda. Alacalı kauçuk diye geçiyor bu çiçek. Evet, şöyle şeflere var burada da. Bu da 169,95, 170 lira diyebiliriz.
Evet, şimdi Atatürk çiçeklerine bir bakalım. Evet, gayet canlı ve güzel durumdalar. Sağlıklı, güzel güzel açmış durumdalar. Şöyle saksı boyutu bu şekilde. Evet, Atatürk çiçekleri fiyatı da 129,95, 130 lira diyebiliriz. Bolca Atatürk çiçeği de gelmiş. Şöyle size üstten bir göstereyim ne kadar geldiğini. Evet, gayet güzeller. Arada guzmanya çiçeği de var arkadaşlar. Şöyle turuncu rengi. Şuna da bir bakalım. Bu da gayet büyük boyda. Geçen hafta BİM'e gelmişti. Boyutları küçüktü ve fiyatları uygundu. Bunun fiyatını göremedim arkadaşlar. Evet, şu yılbaşı çiçeklerini tekrar göstereyim ve gelen saksılara bir bakalım. Bolca saksı gelmiş. Fiyatlarını ve boyutlarını size göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, yılbaşı çiçeklerini de tekrar şöyle bir gözden geçirelim. Şöyle beyaz, sarısı, pembesi olmak üzere bolca yılbaşı çiçeği gelmiş. Evet, şimdi saksılara bir bakalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bolca saksı gelmiş. Şimdi boyutlarına ve fiyatlarına bir bakalım. Uygun varsa birkaç tane alabiliriz arkadaşlar. Evet, şöyle papatya saksı diye geçen saksıların boyutu bu şekilde. Fiyatları 44,95'ten. Evet, şöyle askılı metal saksılar 250 liradan ve 129,95'ten satışta. Şöyle papatya saksıların biraz büyüğü, gri renkli olanlarda. Şöyle fiyatını tekrar bakalım. Evet, 59,95'ten satışta arkadaşlar. Evet, şöyle büyük boylarda 300 liradan satışta. Saksı fiyatları biraz diğer zincir marketlere göre biraz pahalı geldi bana. Evet, şöyle 250 liradan satışta olan saksılar var. Boyutları da şu şekilde. Ve burada seramik olanlar var. Normal plastik olanlar var. Şöyle gördüğünüz gri saksı 110 liraymış. Evet, böyle örgü sepetli saksılar var. Şöyle metaller var. Bunlar da 299,95'ten satıştaymış. Evet, şöyle saksılara da bakalım ve videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Bu hafta marketlere Öğretmenler Günü'ne özel güzel çiçekler gelebileceğini düşünüyorum. Evet, siz de takipte kalıp neler gelmiş benimle birlikte gezebilirsiniz, görebilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Yorumlar kısmından da yorum, görüş ve önerilerinizi yazarsanız çok memnun olurum. Bugünlük videom bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.